Herkese selam arkadaşlar. Bugün arkadaşımla anne kız videosu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar kızıma soruyorum. Aç mısın? Bakalım aç mı? Şuradan hemen ballı ekmek alalım. Arkadaşlar ballı ekmeğimizi aldım. Şimdi gidelim. Allah, nasıl vereceğiz bunu biz? Unuttum. Hemen ben ona vereyim. Ve verdim. Şimdi saralım bakalım. Uykusu var mıymış? Ve arkadaşlar uykusu yokmuş. Şimdi onu okula götüreceğim. Çocuklarıma diyorum. Çocuklar, okul vakti geldi diyorum. Bir erkek bir kız. Şimdi gitmemiz lazım. Gidiyoruz. Birazdan gideceğiz yani. Onlar. Ben hemen biz aracımızı alıp gelelim. Ve şu an arabadayız. Şu an bir delilik yaptık ve arabayı minik çocuk kullanıyor ve her yere çarpıyor. Evladım, araba kullanma sana. Küçücük çocuksun daha. Ve bizi nereye götürecek acaba? Şu an ormana doğru gidiyor. Şimdi söyleyeyim çocuğuma. Evladım, nereye gidiyorsun? Denize getirdi zaten bizi. Ve arkadaşlar çocuk bizi ormana getirdi. Artık ormanda yaşıyoruz. Ve vahşi doğaya alıştık. Hadi görüşürüz. Bay bay.